Şehir ışıklarının ulaşamadığı denizin karanlık açıklarında, kimsenin varlığını farketmediği ve umursamayacağı binlerce irili ufaklı dalga meydana gelir. Birkaç metrelik yaşamlarında doğar, yükselir ve ölürler. Bazen şehrin keşmekeşliğinden ve içinde yaşayan milyonlarca bilincin farkedebileceğinden çok uzakta, dalgalar yalnız bir şamandıraya ev sahipliği yapar. Bu kalabalık pijama partisinin içinde kendisini gözleyen bir tane bile şahit yokken, şamandıra herkese inat ışık ve ses çıkarmaya devam edecektir. Onu yalnızlığa terketmek hepimiz için kolay ve önemsiz olandır. Peki ya insan, bilincinin ne kadarını daraltmaktan mesuldür? Bilinç sahibi olmanın lütuf olduğu şu evrende, onun ne kadarını feda etmek bizim için kabul edilebilir? Günlük hayatımızda pek çok tek düze davranış sergileriz. Bu davranışların monotonluğu ve ezberlenmiş tekrarı, beynimizin ne kadar kompleks olurlarsa olsunlar bu davranışları sergiliyor olduğunu düşünmesini engeller. Yürümek ne kadar karmaşık gözükse de, çocukluğumuzdan beri tekrar ettiğimiz bu provalar, yürüyor olduğumuzu unutmamıza sebep olur. Bu sayede en sevdiğimiz şarkıların tadına varırken, bir yandan da hareket halinde hayaller kurarız. Yürürken görmezden geldiğimiz etmenler sadece yürümek ile de sınırlı değildir. Ayaklarımızın bir karış altında dolaşan yeraltı canlılarını, elektrik ve internet kablolarını, biraz aşağıda kanalizasyon borularının akıntısını ve daha da aşağıda her gün milyonlarca insanın hiç D vitamini almadan seyahat etmesini sağlayan kapsamlı metro ağını da hesaba katmayız. Aslında bu duyarsızlığımızın sebebi bizim için hayati önceliği olan görsel imgelerle kurguladığımız kişiselleştirilmiş paralel bir gözlemsel evrenin varlığından kaynaklanır. Oldukça değişken yön becerilerimizin ve algıda seçiciliğimizin kaynağı buna dayandırılabilir. Örneğin metro ağını tekrar ele alalım. Metro peronları trene binip hareket edene kadar bizim için ayrı bir mekandır. İçinde yaşadığımız şehrin zemininin altında yaşadığımız atmosfere dahil bir boşluk gibi değerlendirmek yerine onu bağlamından kopuk ayrı bir alan olarak kurgularız. Tüm o birbirine bağlı büyük tüneller ve raylar, hatta peronlar arasındaki boşluklar hareket halindeyken tanımsız kalır. Kişisel evrenimizde yeni mekanlar bir var olur, bir yok olur. Nihayetinde iki peron arası mesafe bizim için mekansız ve uçsuz bir karanlık olarak kalır. Bu mekansal kopuşa sebep olmasına rağmen aynı zamanda kaygılarımızı dizginleyen yegane şey, tanımlı görsel dizilimlere karşı taşıdığımız arketip dürtülerimizdir. Söz gelimi ister kamp ateşi olsun ister mum ışığı, yanan bir ateşi izlemek dünyadaki neredeyse herkes için huzur verici ve rahatlatıcıdır.
Bu kaotik ve kontrolsüz yanma tepkimesinin bize verdiği güvenin sebebi, yüz binlerce yıldır medeniyetimizde ateşin ısınma, barınma ve doymuşluk hissiyle bütünleşmiş olması, yanan ateşin yırtıcıları uzak tutacağı bilgisinin genlerimize işlemiş olmasıdır. Bu alışkın olduğumuz arketip imgelerin dışına çıkan ve buna müdahale eden her şeyin bize kaygı verdiğini fark etmek kolaydır. Birisi bizi huzurla uzanıp keyifle izlediğimiz mavi denizin kıyısındaki beyaz şezlongumuzdan tutup gökyüzünü dele dele evimiz addettiğimiz ıslak, küçük, hareketli, kalabalık ve zarif kaya parçasına uzaktan bakmamızı sağlasaydı eğer, güneşine kıyasla koca evimizin ne kadar küçük, başıboş ve savunmasız olduğunu gördüğümüzde tüm huzurumuz kaçabilirdi. Huzur ve güven arayışımız insanın kısıtlı bir ömre sahip olması ile oldukça ilişkilidir. Epitopu 80 sene yaşayan, çevresel ve coğrafik değişimlere hayati bağlılığına rağmen onların nasıl değiştiğine uzun vadede şahit olamayan aciz bir beden için güvenli alanlar yaratmak oldukça peşinden koşulası bir davranıştır. Belki de ölümlü geçiciliğini kabul eden bu davranış modelimiz yüzünden kelebek etkisini, seçilim baskısını, coğrafik değişimleri ve fiziksel dünyada gerçekleşen bir takım olguların dilimizde sadeleştirdiğimiz kavramlarından daha feci etkileri olabileceğini çok da kabul etmek istemiyoruz. Dilin doğası gereği ne kadar karmaşık olsa da eylemleri, olguları, nesneleri basitleştirerek güven alanları yaratıyoruz. Örneğin araba sürmek bir eylemdir. Fakat kendi içinde birçok alt eylem parçacığı barındırır. Güvenli ve hatasız bir sürüşün gerçekleşmesiyle araba sürmek fiilinin dil içindeki basitleşmesi arasında bir bağlantı yoktur. Her sürüş öncekinden bağımsız ve benzersizdir. Başarılı geçen bir sürüş kendisinden sonraki sürüşün kaza ihtimalleri üzerinde olumlu bir etki gösteremez. Bu her seferinde zarları yeniden atmak demektir. Bir şeyleri şahit olmamak üzere susturuyor ya da onları defaatle görmezden gelirken sanki çok normal eylemlermişçesine basitleştirerek dile döküyoruz. Mezarlarımızın içinde gerçekten insanlar yatarken o an nasıl göründüğünü hayal etmekten bizi alıkoyan, üstünde biten renkli çiçeklere dalıyoruz. Mezar kelimesi başlı başına bir kavrama dönüşüyor. Fiziki bütünsellik bozuluyor ve sadece yekpare yığıntı bir topraktan kefene dönüşüyor. Gerçi galiba bu hayata ondan korkmadan devam edebilmenin yegane yöntemi gibi görünüyor. Bize düşense bilincin kontrolünün hala bizim elimizde olduğunu teyit etmek için gözden uzakta, soğuk dalgaların arasında sallanan o şamandıraya arada selam durup "Seni gördüm, sana şahidim" diyecek molaları kendimize vermek oluyor.